Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başrol oyuncuları Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu Yalı Çapkını'nın Seyran ve Ferit'in aşk dolu bakışları kameralara yakalandı arkadaşlar. İşte Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'e bakıp gülümsüyor arkadaşlar. Sizler de bu çifti seviyorsanız ve bütün gelişmelerinden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Birkaç saate yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.